Merhaba değerli arkadaşlar. altıncı sınıf Türkçe birinci dönem ikinci yazılı soruları var. Bunları beraber çözüyoruz. Bir konumuz var arkadaşlar. Okunacak bir parçamız var. Bunu okuyalım. Daha sonra sorulara devam ederiz. İyi hatırlıyorum. Tanıdığım bütün Türklerin evinde yemek yedim. Konya'da Selçuklu yemeği, Eskişehir'de Tatar yemeği yedim. Zenginlerin ve fakirlerin evinde kahvaltı yaptım. Öğle ve akşam yemekleri yedim. Bazen aynı günde davet eden dostları darıltmamak için üç kere akşam yemeği bile yediğim oldu. Sadece Türkiye'de böyle bir misafirperverlik vardır. Anadolu'da en fakir köyün en fakir insanı tek tavuğunu alır, misafir için keser. Türk misafirperverliği sadece yemeğe dayanmaz. Türk'ün misafiri olunca misafir olduktan başka birçok da hediye alırsınız. Evet, okuma parçamız böyle. Konuyla ilgili sorularımız var üç tane, onları cevaplayalım. Şimdi okunan metinde diyor Türklerin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Evet, okunan metinde gördüğünüz gibi Türklerin misafirperverliği, misafire karşı olan tutumları vurgulanmaktadır, değil mi? Misafirperverlik veya tutumları vurgulanmaktadır. Tabii bu İstanbul'da bunu göremeyiz arkadaşlar. Bu daha çok Anadolu'da. Tamam mı? Anadolu'da, İstanbul gibi kalabalık şehirlerde kimse kimseye öyle kolay kolay pek yemek vermez. Misafir de olsa, değil mi? Evet. İkinci soruya geliyoruz arkadaşlar. Yazara göre Türk misafirperverliği nasıldır? Evet, yazara göre arkadaşlar Türk misafirperverliği şöyledir arkadaşlar. Mesela misafiri için bile ne yapar? Bak, en fakir köyün en fakiri ne yapar misafiri için? Tek tavuğunu alır keser. Tamam mı? Yani bu kadar büyük bir misafirperverlik var. Bunu anlatmaya çalışıyor. Ve ayrıca, ayrıca ne yapıyorlar arkadaşlar? Bir de hediye alıyorlar. Evet. Yani bir de ne yapıyorlar? Misafire, misafirlikten öte bir de hediye veriyorlar. <laughs> Evet. Üçüncü soruda yukarıdaki metinden yapım eki almış bir kelimeye yazarak yapım eklerini gösteriniz demiş. Evet, ben de Selçuklu kelimesini aldım arkadaşlar. Selçuk isminden Lu getirdik. Bir Selçuklu ismini oluşturduk. Lu yapım eki oluyor burada, tamam mı? Selçuk isim kök, Lu da yapım eki oluyor. Böyle bu şekilde göstermiş olduk. Dördüncü soruya geliyoruz arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki kelimeleri yapılarına göre gruplandırınız demiş. Evet. Nasıl yani? Bası, basit, türemiş, birleşik. Tamam mı? Bu şekilde hangi kelime birleşik, hangi kelime türemiş, hangi kelime basit ona bakacağız. Evet. Sucu arkadaşlar var. İlk kelimemiz sucu. Sucuk var arkadaşlar. Şimdi bunlar birbirine benzediği için ikisini inceleyelim. Sucu, bakın sucu türemiş bir kelimedir. Sucuk türemiş değildir. Şimdi çıkacak, itiraz edecek arkadaşlar var. Arkadaşlar diyecek ki hocam bu sucu dört kelime, dört harften oluşuyor. Sucuk beş harften oluşuyor. Hemen hemen aynılar. Bir K harfi fark ediyor ve, ve sucuk daha fazla ama basit oluyor. Nasıl oluyor bu iş? Şimdi arkadaşlar sucu kelimesindeki isim kök su, sucuyla alakalı olduğu için, tamam mı? Ne yapmış? Yeni bir isim yapmış. Mesela su Bir isim, cu ekini getirdik. İkinci bir ismi üretiyoruz değil mi? Yani bir kelimeden başka bir kelime çıkarıyoruz. O yüzden biz buna ne diyoruz? Türemiş diyoruz. Tamam mı? Ama sucuk kelimesinde su kelimesi sucukla alakalı mı? Değil değil mi? Alakalı olmadığı için sucuğun kökünü su olarak almıyor. Sucuğu tamamen bir kök olarak alıyoruz. Yani basit oluyor. Tamam mı? Bir kökü tamamen alırsak ne olur? Basit olur. Değil mi? Basit olmuş olur. O yüzden buradaki su sucukla alakalı olmadığı için buna türemiş diyemeyiz. Tamam? Yani su tamam bir anlamı olan bir kelime ama sucuk kelimesiyle ilgisi var mı? Yok. O yüzden burada en kök kelime sucuktur. Dolayısıyla basittir. Sucu türemiş, sucuk basittir. Şimdi sucuğu alalım şöyle. Buradan keselim. Evet. Nereye koyalım arkadaşlar bunu? Türemişin altına değil mi? Türemişin altına yerleştirelim. Evet. Gelelim sucuk. Sucuğa ne demiştik? Basit demiştik. Bunu da alıyoruz buradan arkadaşlar. Kesiyoruz. Nereye koyuyoruz? Basite. Evet. Şimdi ateşkes arkadaşlar. Şimdi ateşkes iki tane kelimenin bir araya gelip başka bir anlamda bir kelime oluşturmuş. Mesela ateş ve bir de kesmek var değil mi? Kesmek iki kelime gelmiş başka bir ifade oluşturmuş. O zaman bu birleşik olur. İki tane kelime yan yana gelip başka bir anlam veriyorsa bu birleşik kelime olur. Tamam mı? Bunu ne yapacağız? Ateşkesi bileşke, e, bileşik kelime kısmına yazacağız. Buradan kesiyorum. Anladık değil mi arkadaşlar? İki tane kelime bir araya gelmiş, başka bir kelime oluşturmuş. Ateş ve kes. Tamam mı? Ateşkesi ne yaptık? Bileşik olarak bileşiğin altına yazdık. Şimdi baka kalmak arkadaşlar. Baka kalmak da nedir? Birleşiktir değil mi? Niye? Bir bakmak var, bir de kalmak var. İki tane ayrı kelimeyi birleştirmişler. Farklı bir anlam vermişler değil mi? Baka kalmak nedir? Şaşmak. Bakmak farklı, kalmak farklı. Bir de baka kalkmak oluşturmuş değil mi? Bu da farklı nedir? Şaşırmak anlamına geliyor. Evet. Keselim bunu da nereye koyalım? Yine bileşik kelimenin orasına koyacağız değil mi? Altına koyacağız. Evet. Yani çünkü kelimemiz bileşik kelime. Evet. Evet. Korkmuşlar. Korkmuşlar kelimesi arkadaşlar. Bak korkmak. Kelime kökü kork değil mi? Korkmak. Ama sonra ek almış muşlar. Muşlar neydi arkadaşlar? Korkmuş zaman eki. Larda çoğul eki. Bunlar ne oluyordu? Çekim eki oluyordu değil mi? Nereden anlıyoruz bunların yapım eki olmadığını? Yapım eki olsaydı türemiş olurdu ama bu ne oluyor? Basit ek oluyor. Bak korkmuşlar o kadar ek olmasına rağmen basit diyoruz. Neden? Çünkü korkma kelimesini bu muş olsun, lar olsun başka bir kelimeye değiştirmemiş değil mi? Başka bir anlama dönüştürmemiş. Yani korkmuşlar sadece bunlar zaman ve çoğulluk katmış. Yani anlam değiştirmiş mi? Başka bir kelimeye dönüşmüş mü? Dönüşmemiş korkmak değil mi? Dönüşmediğinden dolayı bu basittir. Korkmuşlar nedir? Basittir. Çünkü buradaki ekler yapım eki değil, çekim ekidir. Tamam mı? Evet. Onu ne yapacağız? Basitler kısmına yazacağız.
Evet. Şu baka kalmayı bir tekrar bir daha alalım buraya. Evet. Ee, şimdi sırada ne vardı? Günaydın. Gün arkadaşlar aydın. Günaydın kelimesi nasıl bir kelimedir? Gün ve aydınlıktan oluşma. Bak gün aydın. Bu da nedir? Bileşik bir kelimedir değil mi? Bileşik. Neden bileşik? Gün kelimesiyle aydınlık kelimesi birleşmiş başka bir getirmiş değil mi? Bir selamlama sözlü ol, sözü olmuş değil mi? Selamlama. Sabahları böyle selamlaşmak için verdiğimiz bir söze dönüşmüş. O yüzden bu da nedir arkadaşlar? Bileşik kelimedir değil mi? Bileşiktir. Evet. Bunu da yazalım. Nereye yazacağız? Bileşiğin altına. Evet. Sırada ne var? Çalışkan. Evet, çalışkan. Şimdi çalışkan e, kelimesinin köküne bakalım arkadaşlar. Çalışmak değil mi? Çalışmak. Çalışmak var. Kan eki gelmiş. Bu ne olmuş? Türemiş olmuş. Şimdi çal diyeceksiniz. Çalmak. Çalmak kelime kökü olmaz arkadaşlar. Çünkü çalışkanla alakası yok çalmanın. Tamam mı? Buradaki kelime kökü çalışmak. Çalış. Tamam mı? Çalış kelime kökü oluyor. Kan da yapım eki oluyor. O yüzden türemiş oluyor. Ama dikkat edin, tekrar söylüyorum. Çalı olsun, çal olsun, çalmak olsun, bunlar kelime kökü değil. Buradaki kelime kökü çalışmak. Çalış. Tamam? Evet. Yapım eki aldığından dolayı bu ne oluyor? Türemiş oluyor. Bunu türemiş kısma yazacağız. Evet. Burayı düzeltelim. Evet. Şimdi çalışkanı aldık. Sırada ne var? Dişlerim. Dişlerim kelimesi arkadaşlar diş. Kelime kökü diş değil mi? Ler ve im var. Şimdi bu ler ne oluyor arkadaşlar? Çoğul eki, im de kişi eki. Yani çekim eki, yapım eki oluyor mu? Yapım eki olduğu zaman ne oluyordu? Başka bir anlama bürünüyordu değil mi? Ama diş kelimesi başka bir anlama bürünüyor mu? Dişlerim derken değil mi? Baş, anlamı değişmiyor. Dişçi deseydik anlamı değişirdi değil mi? Ama burada dişlerim diyor. O yüzden dişin anlamı değişmediğinden dolayı bunlar yapım eki olmuyor. Bunlar çekim eki oluyor. Bu ne oluyor dişlerim? Basit oluyor arkadaşlar, tamam mı? Basit, bunu kesiyoruz. Hemen nereye koyuyoruz? Basit kelimesinin altına. Evet. Şimdi öğrenci var. Sırada öğrenci var. Öğrenci kelimesi nedir arkadaşlar? Öğrenmek. Değil mi? Öğren. Öğren basittir. Kelime köküdür pardon. C gelmiş. C gelince ne olur arkadaşlar? C yapım eki olur değil mi? Neden yapım eki oluyor? Çünkü anlamı değiştiriyor. Yani öğrenmenin anlamını değiştiriyor. Ne oluyor ne öğrenmenin anlamı burada? Öğrenciye dönüşüyor. Talebe anlamına geliyor. Anlam değiştiği için arkadaşlar bu ne oldu arkadaşlar şu anda? Türemiş oldu, tamam mı? Türemiş. Yani öğrenmek kelimesine C eki ekledik. Yani yapım eki olduğundan dolayı bu başka bir kelimeye dönüştü. Türemiş bir ifade oldu. Evet. Neyse biraz geç oldu ama ne yaptık? Yaptık soruyu, tamam mı? Yani şu kesmeler falan var. Altına yerleştirme aslında böyle yapmasaydık daha iyi olur. Neyse olayı anladınız inşallah. Şimdi beşinci soruya geçiyorum.
Beşinci soruda arkadaşlar aşağıdaki cümlelerdeki yanlış yazılan sözcükleri düzeltin demiş. Evet, seksen dört gün sonra Tokat'a geri döndüm. Burada yanlış ne olur arkadaşlar? seksen dört değil mi? seksen dört ayrı yazılır. Böyle bitişik değil, ayrı yazılır. İkinci cümlemizde arkadaşlar okulun önünde onarlı sıra olduk. Bu rakamla yazılmış değil mi? Bunu rakamla değil neyle yazacağız arkadaşlar? Harflerle yazacağız. Evet, onar diyeceğiz buraya değil mi? Onar. on koyacağız buraya arkadaşlar. Evet. on koyacağız. Yani rakamla değil normal yazıyla yazacağız. Onarlı diyeceğiz. Hiçbir kesme işareti koymayacağız. Bu şekilde yazacağız. Onarlı sıra olduk. Üçüncü cümlede arkadaşlar artık seninle hiçbir yere gelmeyeceğim demiş. Buradaki yanlış nedir arkadaşlar? Burada dikkat ederseniz gelmeyeceğimde ne var arkadaşlar? İ var değil mi? Bu i yerine ne koyacağız? E harfi değil mi? E. Gelmeyeceğim. Tamam mı? Gelmeyeceğim olacak. Buradaki düzeltme de bu. İstanbul'un taşı toprağı altındır. Buradaki yanlış nedir arkadaşlar? Özel isme ek geldiği zaman kesme işaretiyle kesilir değil mi? Kesme işaretiyle ne yapılır? Kesilir. Oraya bir kesme işareti koyacağız. Şimdi koyduk. Bakın İstanbul'un taşı toprağı altındır. Kesme işareti koyduk. Evet. Altıncı soruya geçiyoruz arkadaşlar. Altıncı soruda aşağıdaki yanlış yazılan sözcükleri düzeltin. düzeltin. Evet, herkes var, her şey var, her gün var. Şimdi bu herkes kez olarak yazılmaz. Tamam mı? Bu S olarak yazılır. Buraya S olacak arkadaşlar. Tamam mı? Sonu ne olacak? S olacak. Şunu bir kırmızı yapalım. Evet. Her şey nasıl olur arkadaşlar? Buradaki düzeltme ayrı yazılır. Değil mi? Buradaki düzeltmeyi nasıl yaparız? Böyle ayrı yazarız. Bu şekilde düzeltmiş oluruz. Her gün o da ayrı yazılır. Onu da düzeltelim. Yanlış demiş arkadaşlar. Yanlış böyle mi yazılır? Yanlış yanlış yazılmış. O zaman ne olacak? L ile N'nin yeri değişecek. Buradaki düzeltme neymiş? L ile N'nin yerini değiştirdik. Bakın N'yi aldık sonra L'yi yazdık. Tamam mı? Ama yanlış da L önce N sonra. Buradaki yanlış <laughs> o oluyor arkadaşlar. Çünkü kelimesindeki yanlış nedir arkadaşlar? Çünkü'nün sondaki i'yi ü yapmak lazım düzeltmek için değil mi? Ü yapmak lazım. Ü yapacağız. İnisiyatif kelimesindeki yanlışlık nedir arkadaşlar? İn'den sonra bir i daha olacak, tamam mı? İnisiyatif, inisiyatif. Bu şekilde düzeltme yapabiliriz. Bugünkü kelimesinde yine çünkü'deki gibi i harfi var. Onu ne yapacağız? Ü yapacağız, tamam mı? Öyle düzelteceğiz. Sürpriz kelimesinde ne var arkadaşlar? Nasıl bir yanlış var? Ü'den sonra R harfi koyacağız. Ü'den sonra R harfi koyacağız. Kelime aynen yazacağız. Yani orada bir R harfi eksik. O R harfini koyarsak o eksikliği gidermiş oluruz. Evet. Bunları da düzelttik. Şimdi aşağıdaki cümleleri neden sonuç ifade edecek şekilde yeniden yazınız. Evet. Şimdi Ayrı ayrı verilmiş. Mesela okullar açıldı, mas- masraflar arttı. Ayrı ayrı iki cümle verilmiş. Biz bunu tek cümle haline getireceğiz. Nedenli sonuçlu cümle haline getireceğiz. Tamam mı? Nedenli sonuçlar. Şimdi nasıl yaparız? Okullar açıldı, masraflar arttı. Okulların açılmasıyla masraflar arttı, değil mi? Okulların açılmasıyla masraflar arttı. Aşağıda yazmıştım. Okulların açılmasıyla masraflar, masraflar arttı. İkinci cümleye bakıyoruz. Seni uyandırmadık, radyoyu açmadık. Şimdi burada bir cümle oluşturacağız arkadaşlar. Nedenli sonuçlu deminki gibi nasıl oluşturabiliriz? Seni uyandırmamak için radyoyu açmadık. Tamam mı? Seni uyandırmayalım diye radyoyu açmadık veya seni uyandırmamak için radyoyu açmadık. İkisini de yazabilirsiniz. Ben aşağı ne yazmışım? Seni uyandırmayalım diye radyoyu açmadık şeklinde yazdık. Tamam. Üçüncüsüne geliyoruz arkadaşlar. Yağmur yağdı, maç iptal oldu. Bunu nasıl bağlarız? Yağmur yağınca değil mi? Veya yağmur yağdığı için deriz. Yağmur yağınca veya yağmur yağdığı için maç iptal oldu. Aşağı ne yazmışım? Yağmur yağınca maç iptal oldu şeklinde yazdım. Bakın bunu da bu şekilde yazdık. Son cümlemize geliyoruz. Malzeme yetersiz, inşaat yarım kaldı. Bunu nasıl bağlayabiliriz? Malzeme yetersizliğinden inşaat yarım kaldı değil mi? Veya malzeme yetersizdi, inşaat o yüzden yarım kaldı da diyebiliriz. Ne yazmışım? Malzeme yetersizliğinden inşaat yarım kaldı cümlesi daha uygun bir cümle. Evet, bunları da anladık. Bakarsınız arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki deyimlerin anlamlarını yazınız demiş. Lafa boğmak, bacak kadar. Arkadaşlar lafa boğmak kelimesi hemen size söyleyelim. Birinin söz söylemesine fırsat vermeyip meseleyi gereksiz ve boş sözlerle anlaşılmaz kılmak, gürültüye getirip uzatmak, tamam mı? Olayı gürültüye getirip uzatmak. Lafa boğmak bu. Peki bacak kadar ne demek? Bunu devamlı kullanıyoruz değil mi? Bacak kadar. Evet. Bacak kadar arkadaşlar ufak tefek anlamında kullanıyoruz biz değil mi? Bacak kadar derken kısa boylu, ufak tefek anlamında kullanıyoruz. Yani bu deyimin anlamı ufak tefek, kısa boylu anlamında. Zaten hepimiz bunu biliyoruz. Dokuzuncu soruda arkadaşlar aşağıda verilen kelimeleri parantez içinde belirtilen anlam özelliğiyle karşısındaki boşluğa cümle içinde kullanarak yazınız demiş. Evet. Şimdi kör kelimesini mecaz anlamda kullanacağız. Kör kelimesi mecaz anlamda kullanmak ne demek arkadaşlar bir kelimeyi? Gerçek anlamı dışında başka bir anlamda kullanmak değil mi? Gerçek anlamı nedir körün? Hani bir, bir insanın kör olması, bir hayvanın kör olması değil mi? Yani göz uzvunun çalışmaması, tamamen faaliyetlerini durdurması anlamında. Ama biz bunu mecaz anlamda kullanacağız. Bunu nasıl kullanabiliriz arkadaşlar? Mesela bir örnek verelim. Olayı anlatalım. Burada bir örneğimiz var. Olaylara karşı demiş. Bunu kırmızı yapalım daha iyi gösteririz size arkadaşlar.
Evet, olaylara karşı kör ve sağırdır. Bakın burada kör derken gözleri kör anlamında mı kullanılmış? Hayır, olaylara karşı duyarsızdır, duyarsız. Tamam mı? Burada kör derken olaylara karşı duyarsız anlamında. Burada sağır da aynı anlamda arkadaşlar. Sağırlık normalde duymamak değil mi? O anlama geliyor. Yani insanlar ve hayvanlar için olan bir nedir? Özelliktir. Ama burada olaylara karşı kör ve sağırdır derken sağır da nedir? Duyarsız anlamında kullanılmış, tamam mı? Duyarsız. Yani anlamı dışında kullanılma olayına biz tamamen ne diyoruz? Mecaz anlam. Tamamen anlamı dışında kullanılan kelimelere biz mecaz anlam diyoruz. Şimdi gerçek anlamı neydi arkadaşlar körün? Gerçek anlamı bildiğimizde yani kör adam, kör kedi, yani gözleri görmeyen, değil mi? Göz uzuvları çalışmayan, görmeyen insan veya hayvanlara biz kör diyoruz, değil mi? Hemen bir örnek verelim. Kör adama yardım etmediler. Evet, kör adama kimse yardım etmedi örneği nedir arkadaşlar? Güzel bir örnektir. Evet. Nedir? Kör adam yani gözleri görmeyen adam anlamında, yani gerçek anlamda kullanılmış. Bakın bu gerçek anlam ne demek arkadaşlar biliyor musun? Bir kelime aklımıza ilk anlamı geliyor ya, işte o ilk anlam gerçek anlamdır arkadaşlar, tamam mı? Her zaman bir kelime bir insan aklına ilk anlamı gelir. Mecaz anlamı gelmez, yan anlam gelmez. İşte o anlama biz gerçek anlam diyoruz. Tamam. Şimdi yan anlam neydi arkadaşlar? Bunları bak devamlı çözüyorum. Yan anlam bir, bir önceki sınavda da çözmüştüm. Neydi arkadaşlar? İnsandaki bir özelliği veya bir organı genelde cansız bir varlığa mal etmek. Kör. Değil mi? Mesela körlük insanlara ve hayvanlara mahsus olan bir olaydır. Yani çünkü gözleri olduğu için gözleri görmediğinden dolayı o gözler görmezse tamamen kör olmuş oluyor. Ama biz bunu bir insana, bir cansız varlığa verirsek ne olur o zaman? Yan anlam olur. Evet. Mesela burada neye vermişiz? Makasa. Hemen gösterelim. Kör makasla kumaşı kesmeye çalıştı. Yani nedir bu? Kör makas? Çalışmayan makas. Zor makas değil mi? Kesmesi zorlaşmış olan makas. Yani normalde kör makas olmaz. Yani makasın gözleri yok ki kör olsun. <laughs> Değil mi? Öyle bir şey yok yani arkadaşlar. Yani kör makas derken zorlanan makas, yani zor kestiğimiz makaslar var yani, böyle çalışmaz, zorlar bizi, çıldırırız, böyle kafayı yeriz. İşte o makas, oradaki körlük o anlamda değil, tamam mı? Normal körlük anlamında değil, o anlamda, bozuk anlamında veriyoruz. Yani buna yan anlam diyoruz. Yan anlamda bak genelde şöyle sorar öğretmenler. Bak sen, size tiyoyu veriyorum, ipucunu veriyorum. İnsandaki bir özelliği cansız bir varlığa mal eder sorarlar, tamam mı? Bu şekilde örnek verirsiniz. Şimdi bir de açı var arkadaşlar, terim anlam. Yani matematik mesela terim anlam, biyoloji terim anlam, açı. Mesela bütünler açı yüz seksen derecedir. Tümler açı nedir? doksan derecedir değil mi? Bu şekilde biliyoruz. Bu şekilde veririz. Tamam mı arkadaşlar? Yani terim açı anlamı nedir? Böyle matematiksel anlamı anlamında. Veya biyoloji mesela biyolojik anlamda, bu şekilde ki anlamlara biz terim anlam diyoruz. Evet arkadaşlar, bir yazılıyı da beraber böylece bitirdik.
Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah var ya seksen doksan alırsınız, yani yüz alırsınız be. Bazıları hocam diyor bu sorular çıkmadı ya, bu aynı sorular çıkacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu benden beklemeyin. Ben nereden bileyim, ben müneccim miyim? Değil mi? Ben falcı mıyım? Ben size neyi gösteriyorum? Size ilk önce neyi yapmaya çalışıyorum? İlk önce bir yazılıyla sizi rahatlatmaya çalışıyoruz. Bu yazılıyla sizi yazılıyı hazırlıyoruz ki ilk yazılıyı gördüğünüz zaman böyle bön diye kalmayın diye, değil mi? Şimdi bön diye kalmayacaksınız. Bir de nerelere çalışmanız gerektiğini göstermeye çalışıyorum. Yani hangi konulara çalışacaksınız onları anlatmaya çalışıyorum. Siz ne yapacaksınız? Bunu Bunu dinleyeceksiniz, dinleyeceksiniz. Bunu dinledikten sonra, anladıktan sonra bunları böyle birkaç defa dinleyin. Böyle bir hafta öncesinden çalışın. Öğretmenin yazdırdığı notlar var ya, oradaki örneklere bakın. Öğretmenin yazdırdığı örneklere bakın. Çünkü öğretmenler genelde yüzde seksen, yüzde doksan kendi yazdırdıkları örneklerden soruyorlar. Bak bunu söylüyorum. Tamam mı? Bunu söylüyorum yani size. Bu yazılar aynısı çıkacak demiyorum ama aynı konular ne olacak arkadaşlar? Karşınıza çıkacak. Yani bu yazılı sizi not olarak etkileyebilecek. Hadi bakalım. Sizden büyük başarılar bekliyorum. Dediğimi yapın yani, öğretmenin notlarına da bakın. Buna bakın, öğretmenin notlarına bakın. Tamam mı? Öğretmendeki no, öğretmendeki o notlar, örnekler var ya, onlara da bakın. Şimdi bu konuyu zaten çok çok iyi anladınız. İyi dinleyenler zaten iyi anladı. Ne yapacağız arkadaşlar? Artık öğretmenin notlarına bakarak yazılıdan yüksek nota artık bekleyeceğiz yani inşallah. Hadi.